İki, ikisi de altı on Kadir. Benimki de altı on.
Altı iki bu arada B G. Atayım onu.
Atayım onu.
Koş koş bir daha koş. Helal. At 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 üç.
At at üç at üç.
Ben
Aynen.
Yok. Nice. Geliyor.
Çok iyi. Of, Fatih atardım ha. Güzel abi.
Nice.
Nice.
Contest mi o? yirmi nasıl yirmi?
Ne yapıyoruz? Baskı mı?
Ben wing'teyim.
Oha bizi on sayı öne geçti.
İkinciyi kaçırdı. Bok kaçırdı. İşle attı.
Aynen güzel abi. İyi kol iyi kol.
Tamam ona da vur.
Son top oyna zaten. Sakin sakin sakin.
Ver Kadir'e.
Sakin.
Lan oğlum riskli.
Hayır, uf Kadir ama.
Riskli riskli de güzel.
Fatih'e de verebilirsin, çok yüksek.
O durumlarda düşünmüyor bilmiyorsun.
Timeout almayın zaten bitti maç lütfen.
Neyse iki üç biz başlayalım lan. Hayır.
Ben reachledim.
Of çok iyi lan.
Uf güzel vur. Üf.
Güzel. Haha.
Nice. Faulümüz yok.
Of Birkan niye girdin?
Ben kim götünü elliyorum?
Sa Sabri abi girip bir şeyler yapıyor herkesin hesaptan abi.
Peki nasıl open? Hani bir açıklayın sadece. Tansu abi atamadı mesela onu.
Tansu abi. Bana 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 lütfen bana ya.
You, you motherfucking bald ass piç.
Lütfen bana ya. Çıkıyorlar mı bir dakika?
Çıktılar mı?